Malumunuz yaz sezonuyla birlikte doğa severler kamp maliyetlerini araştırmaya başladı bile. Bizler de konunun mutfağında olanlara sorduk. Bakalım iki kişinin kamp maliyeti ne kadar olacak? Biz sorduk, uzmanlar cevapladı. Merhabalar, öncelikle sizleri biraz tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, e, ismim Ahmet Nişanot. E, son dönemde e, pandemiyle birlikte kamp malzemelerine olan e, ilginin, kampçılığa olan ilginin e, biz de e, önemli bir noktasında satış ayağında, e, temin ayağında bulunuyoruz. E, bu anlamda sorularınızı, e, maliyetle ilgili meraklarınızı cevaplamaya çalışalım.
Öncelikle pandemiden bahsettiniz. Pandemiden sonra insanların doğaya, doğayı fark edişinden bahsettiniz. Peki şu anda en çok tercih edilen kamp malzemeleri nelerdir?
E, şöyle, insanlar e, yıllardır, hatta yüzyıllardır doğada e, kamp yapmaya, doğada vakit geçirmeye çalışıyordu. E, şehirli insanın daha çok e, kaçabildiği yerler piknik alanları, kamp alanları, kamping alanlarıydı. Pandemiyle birlikte insanların evden çıkamaması, ev hapsi gibi bir e, iki yıllık süreç geçirmesi onların doğaya olan özlemini, doğaya olan merakını e, biraz daha e, ortaya çıkarmaya başladı. Bu da doğal olarak insanların e, kamp yapmaya ya da günübirlik doğada vakit geçirmeye olan ilgisini artırmasıyla kampçılık malzemelerinde olan ihtiyacı da artmaya başladı. E, şimdi kamp malzemeleri olan ihtiyaçlar yeni başlayanlarda genelde ilk olarak çadırla başlıyor. E, çadır, e, şişme yataklar ya da matlar, e, bunlar olan e, ilk talepler e, bu şekilde başlıyor. E, uyku tulumu e, ve diğer malzemeler ise zamanla gelişiyor. İlk başlayan arkadaşlarımız, doğa severler, e, ilk önce doğada kendini bazı şeylerden e, korumak amacıyla çadır alıyor. E, uyku tulumu ihtiyacı yerine e, günübirlik bazı kendinde ya da evde olan battaniye gibi şeylerle idare etmeye başlıyor. Ama bu işin keyfine vardıkça e, işin konforunu daha iyi yaşayabileceği e, ürünlere de yöneliyor. İşte kamp matı, mutfak seti, e, masalar, sandalyeler gibi e, aydınlatma ya da diğer aksesuarlar gibi şeylere de e, yöneliyor. Ama ilk öncelikle çadır, mat e, gibi ihtiyaçlarını, mutfak ihtiyaçlarını, ocak ihtiyaçlarını karşılıyorlar. Daha sonra diğer ürünler geliyor.
Kamp malzemeleri derken ürün yelpazelerinden de bahsetmezsek olmaz. İşin mutfağına geldiğimiz gibi uzmanlarından da konuyla ilgili yine bilgi alacağız. Merhaba, öncelikle sizleri biraz tanıyabilir miyiz?
Merhabalar. Adım Barış Taner. Yaklaşık yirmi senedir dağcılık yapıyorum. Sektörde on, yaklaşık on beş senedir e, varız. E, Bazı konularda e, gelen e, müşterilerimize yardımcı olmak, e, onlara daha iyi ürünler sunabilmek hedefimiz. Bunun dışında yurt dışı ve yurt içi e, bazı çalışmalarımız toptan perakende anlamında da başladı. Bu anlamda da çabalarımız var. E, gelelim sorunuza. E, normalinde kamp malzemeleri e, ortalama e, uygun fiyat dediğimizde aşağı yukarı iki bin iki bin beş yüz lira civarından başlayıp e, iyi seviyede e, belirtebileceğim malzemelerde de beş bin altı bin civarında şu anki piyasa koşullarında. Tabii burada bazı değişkenler var. Hani bazı ürünleri siz kendi konforunuza göre, özelliklerine göre seçebilirsiniz. Burada da maliyetler değişebiliyor. Ama dediğim gibi ortalama iki bin iki bin beş yüz lira uygun fiyat, beş bin altı bin aralığında da böyle iyi standartı biraz daha yüksek ürünler yer almakta. Hı hı.
Şimdi Barış Bey, burada tabii ki ürünün kalitesi, özelliği fiyatta çok önemli. İşte su geçirmesi, kaç dereceye kadar koruduğu vesaire.
Tabii ki, tabii. Hı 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 hı.
Şimdi örneğin ben e, yaz kampına çıkacağım bir arkadaşımla birlikte.
Hı hı. Evet.
Orta kalite beni böyle koruyabilecek bir şey istiyorum. Sandalyemi istiyorum, e, matımı istiyorum, kamp mutfağımı istiyorum.
Hı hı. Kamp mutfağını istiyorsunuz.
Yani toplam maliyetim benim ortalama düzeyde ne kadar olacak?
Hı hı. Şöyle sizi, e, o kampta yani ortalama bir konforla, e, o kampı geçirmek istiyorsanız, e, tabii bunda kamp mutfağı ve işte masa sandalye grubu vesaire bunları eklersek yaklaşık bir üç bin beş yüz dört bin lira civarına çıkıyor şu anki fiyatlarda. E, zaten standartta yani üç mevsim dediğimiz bir çadır, e, aşağı yukarı iki binlerde fiyatı. Ha, biraz daha düşebilir bu markaya göre. Biraz da markanın da etkisi var bunda. Ama, e, işte sandalyede ya da masada belli standartlar var zaten. Fiyatlar çok oynamaz. E, uyku tulumu da zaten yazlık olduğu için kışlık tulumlara göre daha uygun, e, aralıklarda fiyatlar. Dediğim gibi bunların hepsini eğer dizmek isterseniz yaklaşık üç bin beş yüz dört bin lira gibi bir rakam çıkar.
Kamp yapacaklar, daha önce hiç kamp yapmamış birisine tavsiyeniz nedir? Ürün seçerken dikkat etmesi gereken konular nelerdir?
Hı hı. Öncelikle gideceği mevsim koşulları çok önemli. Gideceği yükseklik çok önemli. Yani bir deniz kampıyla dağda yapılacak kamp aynı değil. Çünkü ısı farkı var. Bir- Birçok etmen değişebiliyor. Götüreceği malzemeler değişebiliyor. Yaz için konuşuyorsak, e, ortalama, e, yani, e, yine yaz, e, standartlarına uygun, e, malzemelerle gidilebilir. E, burada da tabii, e, kişiden kişiye değişir. Kadın erkek fark edebiliyor. Çünkü bir uyku tulumunun, tulumunda kadınla erkeğin ısı dereceleri farklı olduğu için, e, bu tür, e, tercihler değişebilir. Bunları da göz önünde bulundurmak lazım. İşte gideceği yerin iklim koşullarını önceden bir araştırması gerekiyor.
E, rotalarını iyi belirlemesi gerekiyor. Gideceği yeri iyi belirlemesi gerekiyor. Zemini ve ya da yoğun bir ormanlık alana mı gidiyor ya da bir plajda güneşin altında mı kalacak? Bunlar hep değişkenler. Bunlara dikkat etmesi gerekiyor. E, belli bir standardı da bence düşürmemesi lazım malzemede. Çünkü malzeme demek konfor demek. O da çok önemli.
Kampçılıkla ilgili e, Barış Bey'in söylediği gibi tarzını belirledikten sonra hangi tarzda yapacağını, işte deniz kampı mı, orman kampı mı, dağ kampı mı e, ya da e, ücretli kampinglerde mi yapacak? Buna göre malzemeyi e, belli bir seviyenin üst- üzerinde alması e, bunu uzunca süre kullanmasını e, sağlar ve e, bu işi ne kadar hani güzel, e, belli standartlarda, belli rahatlıkta, konforda yaparsanız e, sizin bu işi daha çabuk e, kavramanızı ve daha çok yapmanızı, daha istekli yapmanızı sağlar. Hani bu anlamda tavsiyem e, bu işe girerken hani hangi tarzda, hangi seviyede yapacağını iyi belirleyip belli seviyedeki ürünleri alarak e, işin işkencesiyle e, tanışıp da pes etmektense e, uzun süre konforlu ve keyifli yapmasını ben açıkça tavsiye ederim. E, bir de e, dağcılık ve kampçılık malzemeleri e, uzun soluklu kullanıma e, ya da e, zor şartlara göre belirlendiği için e, bunlar bakımı yapıldığında, belli hijyen koşullarında saklandığında oldukça uzun yıllar kullanılabiliyor. Yani beş sene on sene bu ürünlerin bakımı yapıldığında e, uzun süreler e, ve bu şekilde uzun süre ömrünüzde bu malzemeleri kullanabiliyorsunuz. Benim tavsiyem tarzınızı iyi belirleyerek belli bir seviyenin üzerinde kaliteli ve konforlu ürünler almaları.
Vermiş olduğunuz bilgiler için sizlere teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
İyi seyirler.